Ayni yardım desteğinin mahrum kalan mahalle muhtarları. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 9. maddesinin 4. fıkrası hükmü, belediye mahallenin ve muhtarların ihtiyaçlarının karşılanması ve sorunlarının çözümü için bütçe imkanları ölçüsünde gerekli ayni yardım ve desteği sağlar. Kararlarında mahallenin ortak isteklerini göz önünde bulundurur ve hizmetlerin mahallenin ihtiyaçlarına uygun biçimde yürütülmesini sağlamaya çalışır der. 2019-2024 yılları arasına ilişkin belediyemizce mahalle muhtarlarımıza personel desteği sağlanmış olup ilgili personellerin maaşları da belediyemizce karşılanmıştır. 31 Mart 2024 yerel seçimleri sonrası personeller muhtarlarımızdan çekilmiş, yerel halkın iradesiyle seçilmiş ve göreve gelmiş muhtarlarımız destekten yoksun bırakılmışlardır. Muhtarlıklara sağlanan personellerin ve maaşlarının belediyemizce karşılanması belediye yetki ve sınırları dışında ise bir önceki dönemde bu yardım muhtarlıklarımıza neden sağlandı? Yapılan yardımlar 5393 sayılı kanunun 9. maddesi ile ilgili hükmü çerçevesi içerisinde yapılan ayni yardım desteği ise 2024 yerel seçimiyle göreve gelen mahalle muhtarlarımıza neden bu destek sağlanmamaktadır? Önümüzdeki süreçte bu yardımı sağlamayı düşünüyor musunuz? Gencay Özcan, Elif Teğmen Temiz, Cem Erdoğan, Ladi Sağız, Avukat Seher Tursun Şahin, Semiha Çetinkaya, Sait Akkuş, Sebahattin Acar, Cem Şafak, Nadiye Demir, Ozan Özçelik, Atakan Pozan, Erhan Kazel, Levent Arısüt, Feridun Aykut, Belgüzel Gökçe, Hüseyin Uçak, Bahar Günçiçek, Veysi Eripek.
Evet, bu önergenin de baş